Tamam. Tamam. Şimdi biraz tamam.
Şey tabii.
Hocam
Bir bacağı mı yapalım hocam?
Bacağı yapın. Aha.
Görüntü alacak değil mi hocam? Tamam.
Son oldu.
Evet hocam.
Gelin istiyorsanız abla. Gelin.
Buyurun buyurun.
şu şey hocam buraya şey yapalım mı?
Evet, gel.
Diğer kedi de ona göre beklesin.
Buraya mı alacaksınız? Hocam sürer biraz ya.
Sen
Bu,
makine
bu benim şahsi değil.
tamam.
Nikon'da beş yüz on var, bir de D sekiz yüz on. Bunu yaparken
Ne? Ben şey yapayım. Şunu çekmem lazım.
tamam hocam.
Ee, hastamız Venüs, e, Haziran ayı gibi yüksekten düşme ve omurilik travmasıyla kliniğimize başvurmuştu, hastanemize. Yapılan ilk tetkiklerde e, bir ameliyat kararı verdik. O zaman ameliyat geçirmişti. Ama sağlıklı bir yürüyüş ya da düzenli bir ilerleme kaydedememiştik. Fizik tedavide yeniyiz. Yaklaşık bir aydır fizik tedavi ünitemiz var ve üç haftadır bu hastamız fizik tedavi almakta. üç haftanın sonunda Önemli derecede bir ilerleme kaydettik. E, ayağa kalkabiliyor, e, yürümeye başladı. Bunlar bizim için çok önemliydi. E, idrar ve dışkı yapmaya başladı. E, kaslar da artık eski tonusuna e, kavuşmak üzere. E, dolayısıyla fizik tedaviyle ilgili e, oldukça önemli bulgular elde etmiş olduk. Bu tür hastalarda böyle bir kesin bir şey söylemek oldukça zor ama bu hasta özelinde düşünecek olursak e, en azından evdeki e, bakımı daha iyi olacak. Altına kaçırmayacak ya da yürüyüşle ilgili yürüyüş yaraları vesaire oluşmayacak bir duruma gelecek. Dolayısıyla kendi bakımını ya da kendi ihtiyacını karşılayabilecek bir e, sosyal refahına kavuşmuş olacak.
Hem bakan masum.
E, kas iskelet sistemi başta olmak üzere özellikle e, spinal travma ya da omurilik hasarı olan e, hastalarda biz bu cihazı kullanıyoruz. Fizik tedavi ünitesi, e, lazer, ultrasonik, terapötik ultrason e, ve elektrik akımıyla ilgili e, çalışan bir cihazımız mevcut bünyemizde. E, daha çok e, romatizma gibi eklem hastalıkları başta olmak üzere e, kas zayıflamalarında e, biz bunu kullanıyoruz. Ortopedik ameliyatlardan sonra ihtiyaç duyuyoruz zaman zaman. E, bazen de trafik kazaları veya yüksekten düşme gibi travmaya maruz kalan hastalarda e, travmadan sonra kullanıyoruz. Kronik ağrı yaşayan, ağrı problemi olan hastalarda yaygın olarak kullanabiliyoruz. Kullandığımız hastaların sonuçları son derece tatmin edici. iki üç hafta içerisinde fonksiyonel bir iyileşme aldık birçok hastamızda. Dolayısıyla yöreye, bölgeye e, katkısı olacağını düşündüğümüz bir e, üniteyi kurmuş bulunuyoruz. E, evdeki bakım özellikle bu travma hastalarından sonra hasta yakınlarını çok zorluyor. E, altına kaçıran veya e, yürüyemeyen, yürümekte zorluk yaşayan hayvanların e, sosyal refahı ya da evdeki bakımı kolaylaştığı için de sadece hayvanın sosyal konforu değil, yakınının veya bakıcısının, sahibinin de e, sosyal konforuna e, katkı sunmakta. Evet, bu e, tedavi e, seanslarında e, tedavinin başarısını etkileyen en önemli faktörlerden birisi de e, hasta yakınının ilgilenmesi, e, seanslara düzenli bir şekilde e, getirip götürmesi ve seanslardan sonra da evde e, bakımını bizim burada e, tarif ettiğimiz şekilde devam ettirmesidir. E, bu hastamızda e, hasta sahibinin e, katkısı bu anlamda çok oldu. Her sabah sekiz otuzda e, dakik bir şekilde e, Venüs'ü getirdi buraya ve uygulamalarını düzenli bir şekilde aldı. üç haftanın sonunda ise e, biz de e, şaşırtacak, şaşırtacak bir düzeyde iyileşmeyi gördük. Çoğu zaman bu durumla ilgili biz de empati kuruyoruz. Tabii ki e, aileden birisi gibi ya da kendi dediğiniz gibi kendi çocuğu gibi baka, baktıklarında e, bu e, hasta e, sağlığı açısından da geri yansıyor.
İnşallah düzelir. Canı acımasın, bir de daha böyle rahat hissetsin yeter.
Hmm. Hmm.
Git arkasına.
Arkasına.